Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Ben sizi kendi halinize bıraktığım sürece siz de beni kendi halime bırakın. Çünkü sizden öncekiler peygamberlerine çok sual sormaları ve aldıkları cevaplar hususunda ihtilaf etmeleri sebebiyle helak oldular. Bundan dolayı size bir şey emrettiğim zaman onu gücünüz yettiğince yerine getirin. Herhangi bir şeyi yasaklarsam ondan da kesin olarak kaçının. Müslim. İsrailoğulları daha evvel bir buzağıya taptıkları için kendilerine inek kurban etmeleri emredildi. Ta ki inekte bir uluhiyet olmadığını anlasınlar. Zira insanoğlu özündeki kulluk hisleriyle bazen yanılarak ilahını kendi yaşadığı alemin boyutları ve idrak selahiyetleri dahilinde arama şaşkınlığına düşebilmektedir. Diğer taraftan katiller bir türlü bulunamıyor ve bu sebeple gerilim ve sürtüşmeler artıyordu. Sığırın kesilip katillerin bulunmasıyla sükunet sağlandı. İsrailoğullarından bazılarının öldükten sonra dirilmeye karşı imanlarında tereddütler vardı. Bu hadiseyle bu zaafları da zail oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç'ta Hz. Musa aleyhisselam ile birkaç defa görüşmüştür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah Teala'nın huzurundan 50 vakit namaz ile ayrılınca Musa aleyhisselam ona, "Ben senden evvel İsrailoğullarında tecrübe ettim. 50 vakte senin ümmetin de güç yetiremez" diyerek Cenab-ı Hak'tan 50 vaktin azaltılması talebinde bulunmasını tavsiye etti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Allah Teala'ya 5 defa müracaat vaki oldu ve namaz her seferinde biraz tenkis edilerek 5 vakte indirildi. Bu hadisedeki hikmetlerin en mühimi geçmişlerin tecrübelerinden istifade etmek gerektiğidir. Musa Aleyhisselam'ın vefatı hususunda muhtelif rivayetler bulunmaktadır. Fakat en meşhur rivayete göre 120 yaşında vefat etmiş ve Kudüs civarında defnedilmiştir. Firavun, İsrailoğullarını köle olarak kullandığı ve ağır işlerde onlardan istifade ettiği için yeni doğan erkek çocuklarını bir sene keser, bir sene kesmezdi. Harun Aleyhisselam da işte bu kesilmeyen senede dünyaya gelmişti.
Fahri Razi'nin beyanına göre Musa aleyhisselam Kıpti'yi öldürmeye kastetmemişti. Diğer taraftan Kıpti bir müşrikti. Bu sebeple kısas lazım gelmezdi. Aynı zamanda bu hadise sehven meydana geldiği için de kısas söz konusu olamazdı. İşari tefsir, ayetlerin zahir manaların ötesinde ifade ettikleri ince manaları ortaya çıkarmak demektir. İşari tefsirde üç vasfın bulunması şarttır. 1. Zahiri manayı muhafaza. 2. İşaret edilen manaya delil teşkil edecek mazmunların, bir takım sembollerin olması. 3. Yapılan açıklamanın kitap ve sünnet muhtevası içinde olması. Cenab-ı Hakk'ın kalben ve muhabbetle bilinmesi. Daha önce de ifade edildiği gibi Musa aleyhisselam Kıpti'yi öldürmek kastıyla değil, tazir maksadıyla vurmuştu. Fakat muradı ilahi olarak Kıpti ölüverdi. Telvin, temkine ulaşma yolunda geçirilen değişik haller bir halden diğer bir hale geçiştir.